Sultan Süleyman'a kalmayan dünya, bu dağlar yerinden ırılır bir gün. Niçe bin senede çürüyen canlar, Hakk'ın emrine de dirilir bir gün. Ne güzel yapıdır cennet yapısı, çok aradım da bulamadım kapısı. Benim korktu canım Sırat köprüsü, cehennem üstüne kurulur bir gün. Şu dünyada adam olayım dersin, halali harami durmayıp yersin. Yemen el malını er geç verirsin, inneden ipliğe de sorulur bir gün. Yemen el malını er geç verirsin, inneden ipliğe de sorulur bir gün. Gökteki yıldızın üçü terazi, ülger ile açtı gitti birazı. Yarın mahşer günün sorarlar bizi, hak mizan terazide kurulur bir gün, kurulur bir gün.